Bana Adını Sor filmi 2015'te vizyona girmeye hazırlanıyor. Şimdi filmin oyuncu kadrosuyla bir araya geliyoruz ve ayrıntıları onlardan dinliyoruz.
If you wanna touch the sky, if you wanna hide a fly, you just
Özer Kızıltan'ın yönetmen koltuğuna oturduğu Bana Adını Sor filminin çekimleri başladı. Zengin oyuncu kadrosuyla dikkat çeken filmde Özge Borak, Engin Hepileri, Başak Parlak'ın yanı sıra usta oyuncu Cihat Tamer, İpek Tenolcay ve Bahar Akça yer alıyor. Bana Adını Sor filminin senaryosu Oben Aras'a ait. Şimdi film ekibiyle bir araya geliyoruz ve ayrıntıları onlardan dinliyoruz.
Maybe this is Friday night, or even the Sunday light.
Başak Parlak filmde Merve karakterine hayat veriyor.
Merve oynadığım karakterin ismi. Hakan var, Yasemin var ve Merve var. Zaten filmde bunların üçünün arasında geçen bir aşk hikayesi anlatılıyor.
Merve aşkı için her şeyi yapan bir karakter.
Merve'nin yaptığı her şey, aşık olduğu için yaptığı şeyler. İlk kez aşık oluyor ve bunun için her şeyi göze alıyor.
Usta oyuncu Cihat Tamer'le bir araya geliyoruz. Cihat Tamer, filmin ana konusu aşk diyor bizlere.
Filmin ana konusu aşk mı emek mi?
Madem öyle diyoruz, usta oyuncuya aşk mı emek mi diye soruyoruz.
Bence emek tabii ama emeğin içinde aşk da vardır tabii. Yalnız emek değil. Ama emek daha ağır basar. Emek daha ağır basar.
Barış Hayta aşık bir karakterle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Oyuncu, oynadığı karakterin tek derdinin sevmek olduğunu söylüyor bizlere.
Aşık bir karakterle karşılayacağız. Bu filmde haklı karakterlerden bir tanesi Tarık. Merve'nin nişanlısı. Çocuğun tek derdi sevmek. Aşık aşkı için mücadele ediyor. Ve sonunda ne olduğunu hep birlikte göreceğiz.
Filmde rol alan isimlerden biri de Bahar Akça. Oyuncu Bana Adını Sor filminde Serap karakteriyle karşımıza çıkıyor.
Ben filmde hamileyim, evli bir kadın Serap, hamile bebek bekliyor, bebeği olacak. Ve Şöyle zorlu bir süreçten geçmiş aslında. Varlıklı bir ailenin kızı, dominant bir anne var. Sevgili İpek Tenolcay, onunla çalışmak çok keyifliydi. Benim zaten sahnelerim Başak'la ve İpek Tenolcay'la. Anne dominant ve hani kızın gideceği üniversiteden, işte evleneceği adamdan, çocuğun ismini ne koyacağından her şeye karar veren bir anne var. Kız artık yorulmuş ama kendine yapacak bir şeysi yok ama kardeşine belki bir yardım olabilir. Hani pişmanlıkları var, pişmanlıkları olan bir kız Serap. Geri kalanı zaten <laughs> filmde izleyeceksiniz neler olacağını.
Özge Borak Bana Adını Sor filmi merak uyandıracak diyerek başlıyor bizimle sohbet etmeye.
Zaten merak uyandıran bir isim. Niye Bana Adını Sor? Fakat şu anda bunu maalesef izah edemiyoruz. Filmi seyretmek gerekiyor bunun için.
Oo Yasemin şefim, çok güzel görünüyorsunuz. Özel bir gece mi?
Evet. Hayır, yani Hakan'la dışarı çıkacağız, beni dansa götürecek.
Sinema severler çok güzel yoğun bir aşk hikayesiyle karşılaşacaklar.
Çok güzel, yoğun bir aşk hikayesi. Yasemin'i okuduğumda çok etkilendim gerçekten. Hikayenin genelinden zaten çok etkilendim.
Öğreniyoruz ki Bana Adını Sor filmi gerçek bir hikayeden yola çıkılarak senaryolaştırıldı.
Gerçek bir hikayeden yola çıkılarak yapılmış olması başta olmak üzere yazılış biçimi de ve kullanılan öğeler ve sahneler de çok çok doğru yerlerde kullanıldığını düşünüyorum.
I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head.
Filmde Özge Borak aşçı oldu.
Aşçı olmuş Yasemin ve bir restoran açmaya çalışıyorlar ve bunun etrafında dönen hikayeler ve hayatlarına giren bir diğer kadın ve yaşanan diğer bazı olayları izleyeceğiz.
Son olarak oyuncudan tüyo alıyoruz ve filmi izleyeceklerin gözyaşı dökeceklerini öğreniyoruz.
Bayağı bir ağlatacağız galiba ya.
I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head.
Bu yıl Beyaz Perde'de Engin Hepileri yılı oldu. Yağmur, Kıyamet Çiçeği ve Çalsın Sazlar filmlerinin ardından Engin Hepileri şimdi de bambaşka bir karakterle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor.
Bu sene yaptığım iki filmden bambaşka bir karakter. Dolayısıyla da üçünde de ayrı kulvarlarda koşmak beni ekstra heyecanlandırıyor.
Engin Hepileri bu filmde yer aldığı için çok heyecanlı.
Bu film aslında hem bir taraftan bir romantik bir film, hem bir komedisi içerisinde var olan bir film. Çok dokunaklı, çok duygusal bir film ve açıkçası finalinde de birazcık acıklı bir film.
Oh, yes, I said it. I said it.
I said it 'cause I can.
Bana Adını Sor filmi 2015 yılında izleyenlerle beyaz perdede buluşmaya hazırlanıyor.
If you wanna touch the sky, if you wanna hide the fly, you